Hepinize merhaba arkadaşlar, ben prs212. Bugün sizlerle beraber Bedwars'tayız ve yanımda Angelina var. Hoş geldin Angelina. Hoş buldum Noob. Bana noob diyorlar. Bana niye noob diyorsunuz? Kalbim kırılıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun konusu CraftRise'a gelen bakım. Biliyorsunuz bu gece CraftRise'a bakım geldi. Yaklaşık 3 saat kadar sürdü. Lan ne oluyor? Angelina gelir misin? Bu bakım yaklaşık 3 saat kadar sürdü arkadaşlar. Buraya bir blok koymayı dener misin? Bak daha yüksek. Lan. Ana. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir bug ya? Tamam, hemen koşalım buradan. Evet, bu arkadaşı kendisi oyundan çıktı zaten. Tamam. Neyse biz konumuza dönelim. Bu map'te bir bug var. Umarım CraftRise yetkilileri görür ve bu bug'ı düzeltir. Konumuza dönecek olursak bir bakım geldi CraftRise'a yaklaşık 3 saat süren. Bakımın sonunda CraftRise'ın internet sitesine gittiğimiz zaman fiyatlara zam geldiğini görebiliyoruz. Bu zam gerçekten biz sürekli VIP alan bizim gibi arkadaşlar çok etkiledi. Yani kötü bir durum. Ama bildiğiniz gibi her şey pahalandığı için CraftRise'a da zam gelmesini birçoğumuz bekliyorduk. Ama yine de gelen zam bana biraz fazla geldi. Bir de şöyle bir durum var benim çok gıcık olduğum, çok sinirime giden. CraftRise'a hadi zam gelsin filan ama Rice Coin'in arayüzü değişti ya. O beni çok sinirlendirdi ya. Eskiden mesela en az 10-15 Rice Coin falan alabiliyorduk. 900 küsür Rice Coin alabiliyoruz şu an. Bu benim hoşuma gitmedi. Burası kırılmış bu arada. Hadi bu arkadaşı keselim hemen. Çok güzel, tamam. Başkası geldi. Dur, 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 dur. Hemen bir kaçmamız lazım. Tamam. Şuradan elmamızı yiyelim. Lan ne oluyor? Oğlum bu map'te bir şeyler var ya. <laughs> Oynayamıyorum bu map'te. Bloklar falan koyulmuyor. Çok değişik. Chat'e yazı yazan bunun hakkında da yok. Bakalım hemen buradan, tamam. Biz kırmızıya uçalım. Angelina bize noob demişti değil mi? Noob olmadığımızı bu yolu çok hızlı bir şekilde çekerek gösterebiliriz bence. Ve kırmızıyı Kırarak, kırarak, kırarak. Ya alev topunu <laughs> nereden buldun sen hemen ya? Yalnız bize geldiler Angelina. 4 zümrüt tamam. Şuradan iki görünmezlik hemen hop. Kılıcımızı aldık. Tamam. Buradan hemen şuraya tekrar dönelim. Ve yolumuzu çekmeye <laughs> devam edelim. Lan görünmez. Görünmez var. Lan nereden vuruyor? Hadi düşürmemiz lazım. Çok güzel. Yükseğe de konulmuyor arkadaş. Yükselmemiz lazım ya. Kırdık tamam. Evet gel bakalım seni hemen bir keselim. Kaçma kaçma dur. Kaçmıyormuş. Çok güzel. Evet seni de kestik. Ha dediğim gibi bu olay gerçekten hoşuma gitmedi. Ha, işte zamın gelmesi falan şu anlık çok önemli değil. Biraz fazla gelmiş olsa da gelebilir ama o arayüzün değişmesi gerçekten kötü oldu bence ya. Eski sistem gayet güzeldi. Hem artık millet alışmış ya. Angelina öldü. Angelina nasıl öldü? Burası Turkuaz'ın base'iymiş bu arada. Şuradan hemen bizim de yatağımızı artık kıralım. Evet, turkuaz kırık zaten ama yine de bir <laughs> kontrol amaçlı. Zümrütümüz falan olsa çok iyi olurdu. Şu görünmezlikleri artık alabilirim. Çünkü zaten yatağımız yok. Angelina nerelerdesin? Şöyle bakıyorum. Derken 1v1 kalmışız. Angelina'mız gitti. Hayır. Geldi, gördüm. Adam pro değil mi? Bakalım. <laughs> Elmayla zıplamaya çalışmış. Çok güzel. Oyunumuzu kazandık arkadaşlar. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci part demiştik normalde ama küçük sıkıntılardan dolayı Creative'e geçtik. Bu konu hakkında biraz daha konuşalım. O sürede bazı arsaları şöyle göstermek istiyorum. Ve hoşuma giden ve arkadaşımın olan. Peki şöyle uzaktan bakalım. Ya şimdi bu konu hakkında konuşmak gerekirse şöyle bir durum var. Dediğimiz gibi her şeye falan zam geldi. Buna da gelmesini bekliyorduk ama yine söylüyorum, çok çok fazla gibi duruyor bu zam. Belki biraz düşürülmesi gerek. Çünkü bir anda 1,5'a 2'ye katlaması gerçekten fazla gibi. Bir anda bir de.
Yani azar azar arttırılırsa belki bu kadar dikkat çekmezdi falan ama daha fazla denecek bir şey de yok. Arayüze gıcık olduğumu zaten söylemiştim. Umarım farklı bir düzenleme getirirler. Çünkü Discord chatine baktığımızda CraftRise'ın şikayet eden çok insan var. Bu şikayetleri CraftRise bence dile getirecektir. Bir de şöyle bir durum var. Bazı kişiler yazıyordu chat'e. İşte önceden Rice Coin hesaplarına yüklemişler. Bu Rice Coin'ler de şimdiye göre değiştirilmiş. Atıyorum birisi gitti 100 RC yükledi eskiye göre. Şimdiye göre de sana geliyor 3000 RC atıyorum veriyor sana. O şekilde değiştirilmiş. Bu güzel bir şey değiştirilmesi. Adamlar değiştirmeyebilirdi de. Ama yapmışlar sonuçta. Ben hesabıma baktığımda daha görememiştim ama herhalde tüm hesaplara yapmaları böyle bir şey varsa zaman alır. CraftRise gibi gerçekten güzel hitlere sahip olan bir sunucu bir anda böyle bir zam yapmamalıydı bence. Neyse, bu videomuzun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Böyle arsalarımızı da geziyoruz ara sıra canlı yayınlarda, videolarda. Sizlerden dediğim gibi tam 30 like bekliyorum. Tabii daha fazla da olabilir. Artık <laughs> gönlünüzden ne koparsa diyorum. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse.